Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 6 yıl sonra iPhone 6 alınır mı alınmaz mı onları değerlendireceğiz ve iPhone 6'yı inceleyeceğiz. İlk başta dış kutusu olarak konuşalım. Ön kapağı kabartmalı bir ön kapağı var. Arka yüzüne geldiğimiz zaman 32 GB bir dahili hafızası olduğunu belirtmişler. Ki kutuyu açmadan önce bakın yanlış kutu gelmesin diye. Kutuyu aç. Kutu yine klasik bir iPhone kutu açılımı. Telefona geldiğimiz zaman telefon küçük bir telefon aslında. 6 yılda çok büyük telefonlar da çıktı, küçük telefonlar da çıktı. Şimdiki telefonlar büyük ekranlı bir telefon oluyor. Telefona geldiğimiz zaman telefon hafif bir telefon. Elinize aldığınız anda anlayacaksınız zaten. Çünkü bu hafif olmasının sebebi 1810 mAh bir bataryası var. Çok az bir bataryası var. Yani sizin normal bir kullanıcının yarım gün idare edebileceğiniz bir batarya var. Normal çok fazla bir telefon kullanıyorsunuz. Günde 3 kere 4 kere şarja takmak zorunda kalacaksınız. Ekrana geldiğimiz zaman 4.6 inç büyüklüğünde bir ekranı var. Yani bir PUBG oynarken oynayamazsınız. Küçük bir ekran. Yani adamları görmek çok sıkıntı olur. Başka yani oyunlarda falan olsun çok sıkıntı olur. Arka yüzüne geldiğimiz zaman kamerası dışa doğru bir kamerası var. Kabartmalı bir kamerası var. Büyük bir kamerası var aslında bu telefona göre. Bu telefonun kamerası avantaj değil aslında dezavantaj. Düz bir yere koyduğumuz zaman telefonun bir köşesine dokunduğumuz zaman telefon oynuyor farkındaysanız. Telefonun en ekranına geldiğimiz zaman home tuşunda bir parmak izi var. Önceki telefonlarda olduğu gibi parmak izi var. Telefonun çift çekirdekli bu bir telefon. 6 yıl sonra çok çekirdekli telefonlar çıktı ve çok çekirdekli telefonlar daha çok tercih ediliyor. Şimdi bu telefonun fiyatına geldiğimiz zaman 1000 liradan 1500 liraya kadar başlıyor bu telefonun fiyatı. Peki ben bu telefonu 1000 liraya aldım ama PUBG oynayabilecek miyim diye sorarsanız PUBG en düşük kalitelerde PUBG açıyor. PUBG'yi yani oynuyorsunuz ama hiçbir keyif verici oynanmıyor. Kutunun içinden 5 miliamperlik bir batarya başlık çıkıyor ve kablo çıkıyor, kulaklık da çıkıyor. Yeni çıkan telefonlarda kablo, kulaklık vesaire hiçbir şey çıkmıyor. Ama bu eski telefon olduğu için çıkıyor. Telefonun şarj girişi alttan ve kulaklık girişi de alttan. Eğer oyun oynuyorsanız bilirsiniz. İkisi buradan olduğu için böyle basamazsınız, bir şey yapamazsınız. Yine aynı şekilde ses tuşu da buradan. Kulaklıksız oyun oynarsanız hışırtılar vesaire başka bir şeyler gidebiliyor sesi. Eğer yukarıdan olsaydı kulaklık girişi, başka bir yerden olsaydı daha da güzel olurdu. Başka bir anlatmadığımız bir şey var mı? Yok. Bay bay.